Dostlar, değerli Fenerbahçeliler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Fenerbahçe'de şu an gündem Juan Mata. Herkes Trabzonspor'dan Sosa ile anlaşmayı beklerken Fenerbahçe Manchester United'ın İspanyol merkez orta saha oyuncusu Juan Mata'yı renklerine bağlayabilir mi? Tüm Türk basını ve İspanyol basınında Fenerbahçe'nin Mata ile ilgilendiği ve oyuncuyla anlaşma aşamasına geldiği konuşuluyor. Peki Juan Mata Fenerbahçe gelirse nasıl katkı sağlar? Juan Mata nasıl bir oyuncu? Fenerbahçe'nin ve Erol Bulut'un oyun sisteminde anlamlı, önemli bir yer teşkil edebilir mi? Evet, bugün sizinle beraber 32 yaşındaki İspanyol maestro Juan Mata'yı inceleyeceğiz. Başlıyoruz. Gerçek adı Juan Manuel Mata Garcia olan İspanyol futbolcu 1988 yılında İspanya'nın Burgos şehrinde dünyaya geldi. 2000 yılında bir dönem babasının da forma giydiği Oviedo takımının altyapısında futbola başladı. Oviedo'da küçükler takımında 3 sene forma giydikten sonra 2003 yılında Real Madrid'in altyapı takımlarına transfer oldu. Real Madrid'in altyapısında yaklaşık 3 sene düzenli olarak forma giydi ve 2006 yılında Real Madrid B takımında bir sezon içerisinde 18 gol atarak tüm dikkatleri üzerine topladı. 2007-2008 sezonunda La Liga'nın köklü kulüplerinden Valencia'ya transfer oldu ve La Liga'da bir sene içerisinde tüm dikkatleri üzerine toplayan harika bir performans sergiledi. Juan Mata 2007-2008 sezonunda transfer olduğu Valencia'da toplamda 4 sezon forma giydi. 129 maça çıktı ve 33 gol atma başarısı gösterdi. Gerçekten burada gösterdiği performans hem İspanya milli takımının değişmez oyuncularından biri oldu. Hem de İngiltere Premier Ligi'nin o dönem en kuvvetli takımlarından biri olan Chelsea'ye transfer olma imkanı yakaladı. Juan Mata 2011 yılında 23 milyon euro karşılığında Chelsea'ye transfer olup 5 yıllık anlaşma imzaladığı zaman işler aslında Juan Mata'nın istediği gibi gelişmeye başladı. Direkt olarak takımın ana oyuncularından biri haline geldi ve 10 numaralı takımın ofansif yaratıcı orta saha rolünü üstlendi. Özellikle şunu söylemek lazım. Chelsea'nin 2011-2012 yılında UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazanırken takımın organizasyon ve saha içi liderliği rolünde çok başarılı olduğunu söylemek lazım. Fakat sonrasında Juan Mata için Chelsea'de işler ne yazık ki istediği gibi gitmemeye başladı. Özellikle Oscar'ın transfer olmasıyla beraber Chelsea aynı anda hem Oscar'ı hem de Juan Mata'yı kullandığında ciddi savunma problemleri yaşamaya başladı ve 10 numara rolündeki ana pozisyona Oscar geçti ve Juan Mata takımda yedek kalmaya başladı. Bu oyuncu açısından ciddi sıkıntı oluşturdu ve 2014 yılında bir şekilde Chelsea'den Manchester United'a transfer olarak İngiltere'de önemli bir transfere imza attı. Hala Manchester United forması giymeye devam eden Juan Mata, Kırmızı Şeytanlarla sahaya çıktığı 253 karşılaşmada 48 gol 44 asistlik önemli bir performans gösterdi. Fakat son dönemlerde Juan Mata Manchester United'daki rolünü ve saha içerisinde ilk 11 oynama düzenlerini kaybettiği için birkaç yıldan beri yepyeni arayışlar içerisinde. Fakat özellikle Manchester United oyuncunun organizasyon becerisine güvendiği için ne yazık ki rotasyon oyuncusu olarak konumlandırdığı oyuncuyu bir türlü serbest bırakmayı tercih etmedi. O yüzden daha önce Türk takımlarının gündemine gelen, hatta geçen sene Fenerbahçe ile anlaşıyor olduğu iddia eden Juan Mata'nın yolu bir türlü Türkiye'ye düşmedi. İsterseniz biraz da Juan Mata'nın nasıl bir futbolcu olduğunu, genel olarak takım ve sistem içerisindeki yerini beraberce değerlendirmeye çalışalım. Juan Mata aslına bakarsanız orijinal bir 10 numara oyuncusu. Fakat kariyeri boyunca 10 numara oyun kurucu pozisyonu dışında sağ ve sol kanat forvetlerinde de oynadığını birçok defa gördük. Ve açıkçası bu üç pozisyonda da ciddi takımlara da pozitif katkılar veren bir oyuncu. Aslına bakarsanız belki de Juan Mata'yı anlatmak için Mesut Özil'leri karşılaştırma yapmak gerekiyor. Çünkü ikisi de çok önemli bir pas organizasyonu lideri. Yani takımın bütün pas yükünü taşıyan, takımın ofansif pas organizasyonu liderlik eden oyuncular. Fakat Mesut daha çok topu orta sahada, merkez orta sahada alıp oyun içerisinde kanatlara deplase olurken Juan Mata daha çok topla kanatlarda buluşup içeri kat etmeyi seven bir oyuncu. İçeri kat ettiği zaman da çektiği şutlar ve koşu yollarına attığı paslarla ciddi fark yaratıyor ve bu özelliğiyle eski Liverpool'lu Barcelona'lı Coutinho'ya benzediğini de söylemek gerekiyor. Bir kere net bir pas lideri, en güçlü olduğu özelliği özellikle akan oyunda önünde koşan, savunma arkasına top isteyen kanat forvetleri ya da orta saha ya da santrafor olması durumunda Juan Mata'nın saha içindeki değeri de gücü de artıyor. Çünkü koşu yoluna inanılmaz toplar bırakabiliyor. Araya çok net oynayabiliyor ve oyun içerisindeki yönünü çok hızlı değiştirebiliyor. Bu yüzden Juan Mata'nın en çok öne çıkan özelliğinin pas becerisi olduğunu söylemek gerekiyor. Ayrıca mükemmel bir duran top uzmanı. Duran topla çok iyi kullanıyor. Frikikler de çok tehlikeli. Zaten videoda da onun frikik özelliğiyle ilgili birkaç önemli görüntüyü bulabileceksiniz. Juan Mata gerçekten saha içerisinde pas sorumluluğu alan, yaratıcılık özelliği çok yüksek olan, birebir de adam eksiltmesini çok iyi bilen, duran topu çok iyi kullanan, bizim eskilerin deyimiyle maestro diyebileceğimiz bir oyuncu. La Liga'da ve İngiltere Premier Ligi'nde uzun senelerde üst seviye takımlarda forma giymesinin en temel özelliklerini az önce açıklamaya çalıştım. Önemli bir takım lideri, pas organizasyonunun liderliğini yapan oyuncu. Oyun görüşü çok gelişmiş. Özellikle akan oyunda araya kaçan forvet özellikle oyuncuyu çok iyi ödüllendiren, net toplar atabilen bir oyuncu. Muhteşem bir duran top kullanıcısı. Bunlar hep Juan Mata'nın artı özellikleri. Fakat Juan Mata'yı bu büyük takımlarda düzenli ilk 11'de oynamasını engelleyen en büyük problemi ise fiziki yetersizliği, düşük savunma yeteneği ve devamlılıkla yaşadığı problemler arkadaşlar. Özellikle 10 numarada oynadığı zaman arkasında savunma yönü çok kuvvetli iki tane orta saha oyuncusu ister arar. Gençken de böyleydi. Şimdi 32 yaşındaki bir oyuncu için de benzer bir şey söylemek gerekiyor. Bu yüzden de İngiltere'de birçok maçta takımları onu sağ veya sol kanatta kullanmayı tercih ettiler ve savunma zafiyetini kanatlarda onu kullanarak kapatmaya çalıştılar. Juan Mata Fenerbahçe'ye gelirse özellikle arkasında kullanacağınız orta saha dinamiği çok önemli. Oradaki oyuncuların özellikle profili çok önemli olacak. Fenerbahçe Juan Mata tercihi yaparsa açıkçası çok önemli bir saha içi lideri kazanırken önemli bir savunma zafiyeti olan oyuncuyu da saha içerisinde yönetmek zorunda kalacak gibi gözüküyor. Şunu soruyor. Fenerbahçe bir yandan Sosa'yla, eski Trabzonsporlu Sosa ile ilgileniyor. Bir de şu an gündemde Juan Mata ismi var. Fenerbahçeli Bukowski Fenerbahçe'nin yönetiminde futbol aklının başında olsa hangisini transfer ederdi diye sorabilirsiniz. Açık ara benim kişisel tercihim Juan Mata olur arkadaşlar. Hem yaş itibariyle hem de oyun organizasyon becerisiyle Premier Lig'de çok büyük takımlarda liderlik yapmış olması nedeniyle Juan Mata Fenerbahçe gelirse Fenerbahçe'nin 10 numara problemini kesinlikle çözer. Arkasında kullanacağı oyuncuların da yapısına bağlı olarak Fenerbahçe onun Türkiye Ligi'nde yaratacağı savunma zafiyetleri de bir şekilde kontrol altına alabilir diye düşünüyorum. Gerçekten çok önemli bir yıldız. Gerçekten çok önemli bir isim. Ama her şeyden önemlisi çok önemli bir pas organizatörü. Böyle bir oyuncu yıllardan beri Türkiye'ye gelmemişti. Evet, bir Mesut Özil değil bu anlamda. Fakat Mesut Özil kadar Fenerbahçe'ye pozitif katkı verebilecek önemli bir oyuncudan bahsediyoruz. Umarım arkadaşlar, öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımdaki abone sayım 1500 kişiyi aştı. Gerçekten Fenerbahçeli dostlarımın, Fenerbahçeli kardeşlerimin bana verdiği desteği çok net görebiliyorum. Allah bana ömür ve sağlık verdiği sürece Fenerbahçe'yi konuşmaya, Fenerbahçe'nin haklarını korumaya devam edeceğim.
Biz Fenerbahçeliyiz. Biz birlikteyken güçlüyüz. Hepinize beğenileriniz için, paylaşımlarınız için ve kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.